Bu oynatma listemizde çalışmanın kadimle bağlantısını irdeleyeceğiz. Önce Kur'an'dan sure ve ayetler, sonra da diğer kutsal kitaplardan ve kadim bilgilerden çalışmanın temas ettiği yerlere ışık tutacağız. Ankebut suresi altmış dördüncü ayette şu ifade geçiyor. Unutmayın ki tek gerçek sandığınız bu dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Asıl hayat ahiret hayatıdır. Keşke kavrayabilselerdi der. Toplumun bize biçtiği rollerle veya mizaçlarımızın istemsiz dürtüleri, kalp tutkularımızla o kadar çok özdeşleşiriz ki kendimizi o kimliklerden ibaret görürüz. Burayı daha iyi açabilmek için tiyatro örneği ile ilerleyebiliriz. Recep İvedik filminde tam olarak burayı anlatan bir sahne vardı. Recep İvedik seyirciydi, tiyatroda oynanan oyuna kendini kaptırmıştı. Çalışma diliyle mekanik olarak özdeşleşmişti. O oyun onun için tek gerçekti ve sahneye dalmıştı. Bugün hepimizin kendi adına gerçekleri var. Amerikalı sosyolog Gary Allen Fine, gerçeklik için herkesin üzerinde anlaştığı en güzel yalandır der. Avusturyalı yazar Stefan Zweig, en tehlikeli insanlar kendi doğrularının tek gerçek olduğunu savunanlardır der. Tiyatrodan devam edelim. Recep İvedik orada kendi üzerinde çalışmayan insanı sembolize eder. Fakat tiyatroyu bir şekilde daha seyredebiliriz. Oyun olduğunun bilinciyle, tarafsız, yargısız, şimdi ve burada sadece gözlemleyerek. Ben insanım, unutabilirim ama hayat unutmaz. Hayatın görevi beni bana hatırlatmaktır. Kendi üzerimizde çalışmadığımızda tek gerçek sandığımız bu hayat, kendi üzerime yapacağım bir çalışmayla benim buradaki tek amacım olan kendimi hatırlamama yardımcı olur.